Merhaba arkadaşlar, ben Wortman. Bugün sizlerle Roblox Pet Simulator X'e Squid Game oynuyoruz. Ekip ile. Discord'da bayağı kişi var şu an. Hep birlikte gördüğünüz gibi nickleri de burada. Şimdi kimsenin bilmediği bir sürpriz var. Tabii ki modların biliyor. İlk önce onu açıklayayım arkadaşlar. Şu anki Discord serverimizi bırakıyoruz ve yeni Discord serverine başlıyoruz. Orada herkes yepyeni bir şekilde mod alımları olacak. Bu oyunda şey olarak çekiyorum duyuru yapmak için, hem de güzel ve eğlenceli bir oyun olacağını düşünüyorum. Şu an kimse bilmiyordu yani. Fazla bilmiyordu. Taha ve Utku arkadaşımız gözlemci, yani eleyecek kişileri. Ben arkamı döneceğim. Mavi, ay, yeşil ışık ve kırmızı ışık diyeceğim. Bu kadar. Kurallarımız bu. Elenen kişiler sağ tarafa doğru çekilecek. Şu an tamam. Şöyle şurada durayım da şey olmuyor çünkü. İleri doğru gideriz o zaman onlar yaklaştıkça. Tamam. Arkadaşlar yerlerinize geçin gözlemciler. Gözlemciler yerlerine geçsin. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar hemen. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Kimler elendi? Yazın chat'e direkt. Kayak elendi mi? Kavak kavak. Kavak kanka kenara çık. Kavak. Yahya da elendi. Yahya sen de çık kenara. Hoverboard yasak, haberiniz olsun bir de. Kurallardan birisi. Kavakla Yahya kenara çıkın. Her şekilde kaybetseniz bile 100 milyon elmas alıyorsunuz. Haberiniz olsun. Şimdi ileri doğru gidin ben. Yaklaştınız bayağı zaten. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Kimler elendi? Kimse mi? Tamam. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Kim elendi? Yazın chat'e. Bu. Dark kanka kenara çıkar mısın? Hemen başlıyorum. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Kim elendi? Ya kenara çık. Kimse mi? Yeşil ışık, kırmızı ışık. Kim elendi? Gene mi kimse? Yeşil ışık, kırmızı ışık. Gene kimse elendi. Elenmedi herhalde. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Kim elendi?
Kimse. Yeşil ışık, kırmızı ışık geçti herkes. Arkadaşlar birinci turdan elenenler gelsin bakalım yanıma. Birinci turdan elenenler gelsin yanıma. Yahya, Musu Kavak diye bir arkadaş. Bir de Dark mı ne vardı? O arkadaşlar gelsin buraya. Onlar da gözlemci şu an. Ya da gözlemci değil. Buradan izleyici olsun onlar da. Yahya yanıma gel. Kavak yanıma gel. Dark sen de kanka. Dark yanında zaten. Ya anlamıyor. Vallahi arkadaşlar görüyorsunuz. Duymuyorlar mı anlamıyorum. Şu anda duymaları lazım aslında zaten. Buraya gelin, burada durun. Aynen arkadaşlar, abone olun. Şimdi herkes gene aynı şekilde yerlerine geçsin. Hemen devam ediyoruz. 3 kişi elendi gördüğünüz gibi. Yahya, Kava, bir de Dark arkadaşımız. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Kim elendi? Kimse. 4 kişi kaldı aynı şekilde. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Kim elendi? Yeşil ışık, kırmızı ışık. Kim elendi? Oğlum nasıl kimse elenmiyor? Yeşil ışık, kırmızı ışık. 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 O AFK mı? Yeşil ışık, kırmızı ışık. Uğur AFK mı?
Word, Uğur, sesli de değil, sesliye beni çekin diyor.
Efendim. Nasıl girmiş o zaman odaya? Ha tamam, bir dakika.
Dedi'den çeksene adam sohbette.
Tamam. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Elendi mi? Elenmedi. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Geçti mi arkadaşlar? Tamam. O zaman nasıl bir şey zorlaştırabiliriz? Fikriniz var mı? Hızlı hızlı söyleyeyim o zaman. Bir anda hızlanayım, bir anda yavaşlayayım. Gene aynı yerlerinize geçin. Gene aynı yerlerinize geçin. 4 kişi.
İlk gelen arkadaşlar kazanır, haberiniz olsun. 3 kişi mi var orada şu an? Yekta sen de geç kanka. Hayır Reyna. İlk gelen buraya kazanır. Başlıyorum. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Eleni çıkartın, haberiniz olsun. Elenen var mı? Eray. Eray Yekta kanka çıkar mısın? Sen elenmişsin. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Elenen var mı? Batu mu elendi? Yok. Yok. Tamam hadi devam. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Elenen var mı? Var mı elenen? Yok. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Yok mu? Oğlum bu nasıl bir şey? Yeşil ışık, kırmızı ışık. Batu mu? Yeni kimse. Yok. Tamam. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Yani Rojlar arkadaşımız kazandı. Hemen videoda şeylerini verelim. Rojlar hemen şeyini aç. Hatta videonun kenarlarına koyayım arkadaşlar. Bu videolukta bu kadar olsun. Editte koyarım her şeyi buralara. Bu video bu kadar olsun arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz devamını istemeyi unutmayın.
Lan videoda göster. Videoda göster.
Neyi? Aç o zaman göstereyim. Hemen zaten fotoğraflarını alıp tık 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 yana koyarım editle. 1 2 3 1 2 3 1 2. Dur yanlış verdik. 1 2 3 1 2 3 1 2 3. 1 B elmasın. Hayırlı uğurlu olsun. Zaten arkadaşımızın hesabı banlanmıştı. Yani çalınmıştı. Rojlar kabul et. Ha bir de 2 TL'lik pet. Dur onu vermeyi unuttuk. Onu da hemen veriyorum. Size de 100 milyon elmas vereceğim katılan herkese. Bu videoluk da bu kadar olsun arkadaşlar. Beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Bu videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız da yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bay bay.